Alınan istihbaratlar doğrultusunda planlarda zaman zaman güncellemeler yapılıp hazırlıklar sürdürülürken diğer yandan bu planların gizliliği korunmaya çalışılmış ve şifre olarak seçilen S A D harfi yazışmalarda kullanılmaya başlanmıştı. Böylelikle hazırlanan planın adı kendiliğinden S A D Harekatı olmuştu. Yukarıdaki paragrafta verilen bilgiler ve S A D Harekatı aşağıdaki savaşlardan hangisiyle ilişkilidir? A. birinci İnönü Savaşı, B. ikinci İnönü Savaşı, C. Kütahya Eskişehir Savaşları, D. Sakarya Meydan Muharebesi, E. Büyük Taarruz. Arkadaşlar bu sorunun doğru cevabı E. Büyük Taarruz olacaktı. Ee, Büyük Taarruz için hazırlanan planlar son derece gizli e, tutulmaya gayret ediliyordu. Hazırlıklar da gizli gizli yapılmaya çalışılıyordu. Büyük Taarruz aslında e, iki defa da ertelenmişti hazırlık sürecinde. İşte bu planların deşifre olmaması için yazışmalarda böyle bir şifreleme yöntemi geliştirilmişti. S A D Harekatı olarak da bilinir Büyük Taarruz'un planları. Kapitülasyonlar kaldırılacaktır. Taraflardan birinin tanımadığı devletler, devletler arası anlaşmayı diğeri de tanımayacaktır. Yukarıda bazı maddeleri verilen antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? A. Lozan Barış Antlaşması, B. Moskova Dostluk Antlaşması, C. Afgan Dostluk Antlaşması, D. Gümrü Antlaşması, E. Batum Antlaşması. Arkadaşlar maddeleri verilen antlaşma on altı Mart bin dokuz yüz yirmi birde imzalanan Moskova Dostluk Antlaşması'ydı. Birinci İnönü Zaferi'nin sonuçları arasında yer alıyordu bu antlaşma. Mudanya Ateşkes görüşmelerinde yer alan temsilciler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A. General Mazarakis, B. General Mombelli, C. General Harrington, D. General Charpy, E. General İsmet Paşa. Arkadaşlar İsmet Paşa bildiğiniz gibi T B M'yi temsil ediyordu Mudanya Ateşkes görüşmelerinde. General Charpy Fransa'yı temsil ediyordu. General Harrington İngiltere'yi temsil ediyordu. General Mombelli İtalya'yı temsil ediyordu. General Mazarakis de Yunanistan'ı temsil ediyordu ama General Mazarakis Mudanya'da gemiden inmemiş. Mudanya Ateşkes görüşmelerinde Yunan tarafını, e, Mazarakis'in temsil etmesi gereken Yunan tarafını İngilizler temsil etmişti. O yüzden Mudanya Ateşkes görüşmelerinde General Mazarakis yoktu diyoruz. Nahçıvan aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle özerk statü kazanmıştır? A. Gümrü Antlaşması, B. Moskova Dostluk Antlaşması, C. Kars Antlaşması, D. Batum Antlaşması, E. Brest-Litovsk Antlaşması. Arkadaşlar Nahçıvan e, Kars Antlaşması ile özerk statü kazanmıştı. Günümüzde de bu statüsünü koruyor bildiğiniz üzere.